Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe'den transfer açıklaması şeklinde bir başlık atmış gazete ekranlarınıza geldi. Fenerbahçe yönetiminin transfer çalışmaları için Britanya Adası'nda başlattığı, yani İngiltere ve İskoçya'da başlattığı transferlere ilişkin haber var. Ve bu anlamda adaya çıkarma yapması bekleniyor yöneticilerin. İskoçya devi Rangers'ın yıldızlarından Ryan Kent bitmek üzere ve Morelos'ta görüşmeler sürüyor. İngiltere'de ise Zaha, Chamberlain ve Van de Beek için de e, girişimlerde bulunacağı öğrenildi demiş. E, gazete oyunculardan e, detaylara yer vermiş, e, bilgiler aktarılmış bu sayfada. Bir senedir sahada bir istatistik haberi var. Yine gazetede yirmi iki Haziran iki bin yirmi ikide ilk hazırlık maçını oynayan Fenerbahçe on bir Haziran iki bin yirmi üçte son sınavına Türkiye Kupası finaliyle çıkacak. Sarı Lacivertler Şampiyonlar Ligi'ne ikinci ön eleme turundan girdiği için sezonu erken açtı. İlk hazırlık maçını yirmi iki Haziran iki bin yirmi ikide Şukubi karşısında oynamıştı. Önce Dünya Kupası, ardından deprem felaketi nedeniyle lige verilen aralarla birlikte sezon iyice uzadı. Kanarya şu ana kadar elli iki resmi on ikide hazırlık maçı yaptı. Jesus'un ekibi on bir Haziran'da oynanacak kupa finaliyle birlikte neredeyse bir yıl sahada olmuş olacak ve bu süreçte Avrupa'da gruptan lider çıkan Fenerbahçe ligde ise işi zor olsa da iddiasını koruyor ifadesi yer almış. Deprem bölgesine bin elli konteyner detaylarını sizlerle paylaştık haberimizde. Aynı şekilde de federasyondan akademi ziyareti de gazetede yerini almış.
Böyle transfer Türkiye'ye gelmedi. İşte Fenerbahçe'nin gündemine aldığı yeni golcü. Fenerbahçe'de yeni sezon transfer çalışmaları dört bir koldan devam ediyor. Sarı lacivertler gelecek yıl hücum hattını yıldızlar topluluğundan oluşturmak istiyor. Yönetim özellikle hücum bölgesi için önemli bir bütçe ayırdı. Kanarya bu sezon en çok parayı ileri hatta harcamayı planlıyor. Bunun sebebi ise özellikle hücumda birçok oyuncunun sezon içinde yaşadığı istikrarsız performans. Ayrıca Valencia'nın sezon sonunda takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Joao Pedro ve Joshua King ise yaşadığı sakatlıkların ardından güven vermiyor. Michy Batshuayi'yle ilgilenen kulüplerin olması sebebiyle transfer arayışına geçildi. Ali Koç ve kurmayları Beşiktaş ve Galatasaray'da olduğu gibi net bir santraforu takıma kazandırmayı istiyor. Bu doğrultuda Fenerbahçe'de uzun süredir arayışlar devam ediyordu. Sarı lacivertler hem izleme komitesi hem de menajerlerin önerdiği isimleri değerlendiriyordu. Listeye giren futbolcular teknik direktör Jorge Jesus'un onayına sunuluyordu. Portekizli hocanın onay vermesi durumunda da transfer için somut adımlar atılıyordu. Fenerbahçe'nin transferi için yoğun uğraş verdiği golcü ise ortaya çıktı. Sarı lacivertlerin futbol kamuoyunda bomba etkisi yaratacak bir forvet için devreye girdiği kaydedildi. Bu transfer gerçekleşmesi durumunda son dönemin en flash hamlesi olacak.
Fenerbahçe, bonservisi Chelsea'de bulunan Romelu Lukaku için harekete geçti. Sarı lacivertlerin yıldız golcüyü transfer listesinde en tepesine aldığı iddia edildi. Yönetimin Belçikalı oyuncu için dev bir bütçe ayırdığı öne sürüldü. Bu sezon Inter'de kiralık olarak forma giyen otuz yaşındaki futbolcu, İtalyan ekibinde düzenli olarak forma şansı bulamadı. İstikrarlı şekilde formayı giyeceği bir takıma gitmek isteyen Lukaku'nun Türkiye'ye gelme seçeneğine çok sıcak baktığı ifade edildi. Lukaku için Chelsea'nin sorun yaratmayacağı ve başarılı forvetin ayrılığına onay vereceği bildirildi. Fenerbahçe'nin de kısa süre içinde Belçikalı için bir teklif hazırlayacağı iddia edildi. Lukaku transferinde şu an ciddi adayın Sarı lacivertler olduğu belirtildi. Öte yandan Sarı lacivert ekibin Lukaku'yu kiralık olarak değil, bonservisiyle transfer etmeyi istediği de öne sürüldü. Transferin önümüzdeki günlerde netliğe kavuşması bekleniyor. Lukaku bu sezon Inter'de otuz dört maça çıktı. Deneyimli oyuncu bu maçlarda on üç gol attı. Ayrıca altı da asist yaptı. Güncel piyasa değeri kırk milyon euro olan Lukaku'nun Inter'le olan kontratı iki bin yirmi altı yılında sona erecek. bir doksan bir boyundaki golcü kariyerinde Manchester United, Everton, Anderlecht ve West Bromwich Albion gibi takımlarda boy gösterdi. Ülke milli takımında ise yüz altı mücadeleye çıkan Lukaku yetmiş iki gol kaydetti. Fenerbahçe stoper için Rodrigo Becao ile ilgilenen takımlardan bir tanesi. Yeni sezon kadro çalışmalarına başlayan Sarı Lacivertler, Brezilyalı stoperi kadrosuna katmak adına girişimlerde bulunuyor. Bu doğrultuda Udinese'ye de resmi teklifin yapıldığı belirtiliyor. Rodrigo Becao, Udinese'den ayrılma isteğini gizlemiyor. Brezilyalı oyuncu bu isteğini son hamlesiyle de net bir şekilde ortaya koydu. İtalyan ekibi Becao'nun Haziran iki bin yirmi dörtte sona erecek sözleşmesini uzatmak için girişimlerde bulunsa da Brezilyalı oyuncu kendisine yapılan teklifleri reddetti. Udinese önümüzdeki sezonun sonunda bonservisiz şekilde takımdan ayrılma ihtimalini bulunan Becao konusunda riske girmek istemiyor. İtalyan ekibi yirmi yedi yaşındaki stoperi bu yaz satarak bir bonservis geliri elde etmeyi planlarken oyuncunun da yaz aylarında takımdan ayrılmak istediği aktarılıyor. Bu sezon Udinese formasıyla Serie A'da yirmi sekiz maça çıkan ve iki gol bir asistlik skor katkısı da yapmayı başaran Brezilyalı stoperle çok sayıda takımın ilgilendiği ifade ediliyor. Udinese Becao için on beş yirmi milyon euro düzeyinde bir bonservis talep ediyordu. Fakat oyuncunun sözleşme uzatmama kararı ve takımdan ayrılma isteği sonucunda bu beklentilerin gerçekleşme ihtimali kalmadığı aktarılıyor. Fenerbahçe, Rodrigo Becao transferi için Udinese'ye beş milyon euroluk bir bonservis teklifi yapmış durumda. İtalyan ekibinin ilk etapta talep ettiği miktarlara çıkılamayacağının bir göstergesi olarak da bu teklif dayanak gösteriliyor. on beş yirmi milyon euroluk beklentisi karşılık bulamayacak gibi görünen Udinese, oyuncu için yaz aylarında on milyon euroluk bir talepte bulunuyor. Becao'nun satış bedelinin yüzde on beşlik kısmı eski kulübüne verilecek. Becao'nun iki bin on dokuzda Bahia'dan Udinese'ye transferinin yaklaşık olarak iki milyon euroya bittiği belirtiliyor.
İtalyan ekibi Brezilyalı oyuncuyu on milyon euroya satarak bu yüzde on beşlik payı da hesaba katıp kayda değer bir kar elde etmeyi planlıyor. Bu hafta ligde kalma adına Bournemouth'la final maçına çıkacak olan Everton'ın rakibini devirmesi halinde transfer politikasını sil baştan gözden geçireceği öğrenilirken İngiliz ekibinin işe Becao transferiyle başlayacağı bildirildi. Brezilyalı futbolcuyu çok isteyen Everton şu anda yönünü Bournemouth maçına çevirirken Becao'da Tolga Arslan'ın devreye girdiği ve takım arkadaşına Fenerbahçe hakkında son derece olumlu bilgiler verdiği paylaşıldı. Arda Güler ayrılıyor mu? Kulüpteki geleceği netlik kazanamayan Arda Güler'in yuvadan uçmaya hazırlandığı iddia edildi. Ajax'a Newcastle United'ın yirmi milyon euroyu gözden çıkardığı on sekiz yaşındaki yıldız gelecek sezon forma garantisi verilmezse ayrılığa sıcak bakıyor. Arda'nın temsilcisi kısa süre içinde Sarı lacivertli ekibe yeni taleplerini iletecek. Sezonun ilk yarısında çok az forma şansı bulan Arda bu yıl otuz iki maçta bin üç yüz sekiz dakika oynadı. altı gol atarken beş asist yaptı. Fenerbahçe Michy Batshuayi ve Valencia ile hiç kaybetmedi. Ziraat Türkiye Kupası yarı finalinin ikinci maçında Sivasspor'u üç sıfır yenerek finale yükselen Fenerbahçe'nin teknik patronu Jorge Jesus'un karşılaşma sonrası dikkat çektiği konulardan biri forvette görev verdiği Valencia ve Batshuayi'nin performanslarıydı. İki futbolcunun uyumuna dikkat çeken Portekizli çalıştırıcı Michy Batshuayi ve Valencia birlikte oynadığında on maç kazandık. İkisi birbirini tamamlayan futbolcular ifadelerini kullanmıştı. Jorge Jesus'un da kısmen belirttiği üzere Fenerbahçe, Valencia Batshuayi ikilisiyle çıktığı karşılaşmaların hiçbirini kaybetmedi ve yüzde seksen üç nokta üç gibi son derece yüksek bir galibiyet oranı yakaladı. Sarı lacivert takım Spor Toto Süper Lig, UEFA Avrupa Ligi ve Ziraat Türkiye Kupası'nda iki oyuncunun yan yana oynadığı on iki karşılaşmanın onundan galip ayrılırken diğer ikisinde berabere kaldı. Söz konusu karşılaşmalarda Valencia on gol atarken Michy Batshuayi de altı kez fileleri havalandırdı. Bu sezon Süper Lig'de otuz üç, UEFA Şampiyonlar Ligi elemesinde iki, Avrupa Ligi'nde on iki ve Ziraat Türkiye Kupası'nda beş olmak üzere toplam elli iki karşılaşma oynayan Fenerbahçe'de Valencia Batshuayi ikilisinin sadece on iki maçta yan yana forma giyebilmesinde sakatlıkların büyük rolü oldu. Çeşitli dönemlerde yaşadıkları sakatlıklar nedeniyle Valencia beş, Michy Batshuayi on maçta takımlarından uzak kaldı. Diğer karşılaşmalarda da teknik direktör Jesus sezonun büyük bölümünde sıklıkla uyguladığı rotasyon uygulaması nedeniyle iki futbolcu birlikte forma giyme fırsatı bulamadı.